Ben Yasemin Maviş. Bugün biraz kendimden, ideallerimden ve anlayış biçimimden bahsedeceğim. Ankara'da doğdum, büyüdüm. Ankaralıyım. İlk orta lise eğitimimi Ankara'da tamamladıktan sonra işletme bölümü, ayrıca uluslararası finans ticaret bölümü mezunuyum. Evliyim. Eşim Boyabat Gazideresi köyünden Bekir Maviş. İki çocuk annesiyim. Ankara'da catering şirketimde yerinde üretim yaparak çeşitli kurumlara hizmet vermekteyim. İşletmeci olarak devam ettiğim işletmeci hayatımı Boyabat ilçemizde de 3 yıldır Devlet Hastanesi kantini ve Cengiz Topel İlk Ortaöğretim Okul kantini işleterek sürdürmekteyim. İlçemizde gösterdiğim imaj katarak yaptığım çalışmayı başarımla, azmim, bilgilerimi, eğitimimi, yeteneğimi, kendi vizyonumu, potansiyelimi ilçemizde değerlendirmek üzere AK Parti Boyabat Belediye Başkan adayı adayı oldum. Belediyecilik halka dokunma sanatıdır. Ben de bu sanatı Boyabat'ımızda inşa edeceğim. Dünyanın tüm şehirleri rutin işler dışında bir vizyonla, enerjiyle, umutla, geleceği planlamakla yönetilir. Ben de Boyabat'ımızı bir vizyonla yöneteceğim. Kadınlarımızı, gençlerimizi, çocuklarımızı önceleyen, merkeze alan bir yaklaşımla yöneteceğim. Ülkemizin ikinci yüzyılında Boyabat hayallerimizi geleceğe bir umutla, enerjiyle, ekonomik gelişimi, altyapısı oluşan ilçemizi şehir kültürü, şehir medeniyetiyle buluşturarak sosyal, ekonomik, kültürel alanlarda zirveye hep birlikte taşıyacağız. Ben hayat ve Boyabat'ımızın insan odaklı, umut odaklı, sevgi ve saygı odaklı yöneteceğim. Ben siyaset yapmıyorum. Ben siyasetçi de değilim. Ben hayatı hizmet insan odaklı, geleceği planlamak ve vizyon belgesi projesi olarak görüyorum. Bu süreçte toplumun tüm çıkarını gözeten halkın yönetimine katılmasını, kaynaklarının adaletli, eşit kullanılmasını hep birlikte sağlayacağım. Birlikte yaşıyoruz ve birlikte başaracağız. Yaptığım işin, harcadığım paranın hesabını veren şeffaf belediyecilikle yeni nesil Boyabat modelini ilçemizde, bölgemizde, sonra ülkemizde örnek teşkil edecek belediyecilik sergileyeceğiz. Dirençli Boyabat, azimli, çalışkan Boyabat, paylaşan Boyabat, ben değil, Biz diyen Boyabat diyerek her konuda sorunlarını daha sorun ortaya çıkmadan çözüm üreten yönetim anlayışı ile çözeceğim. Her şeye içimizdeki karanlığı yok etmekle başlayacağız. Bunu da inanmakla, samimiyetle, güvenmekle, enerjimizle ve umudumuzla başaracağız. Saygılarımla.